Tamam. Vatandaşların suratını çek diyorlar. O bizde zaten var diyorlar. Sen zoom yap istersen onlara.
Buyurun.
Evet, Bağdat Caddesi Forumu. Büyük eylemlerin öncüleri ve bu eylemlerin en uzun ömürlü olanlardan bir tanesi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Katkıları bulunan, önderlik eden arkadaşlarımıza, katılan sizlere ve bu akşam burayı şenlendirmek üzere öbür taraftaki işlerini bırakarak sayın milletvekillerimiz, sayın komutanlarımız ve yazarlarımız, çizerlerimiz, televizyon programcılarına da huzurunuza hoş geldiniz diyoruz. Değerli arkadaşlar, biz, ben tanıyorsunuz hepiniz, bin yüz otuz gün Silivri cezaevinin önünde vatanımıza, milletimize, ordumuza ulus ötesi yapılan alçakça saldırıya karşı direnişin merkezi yaptığımız çadırlardan geldim her zaman yanınıza. Bugün yine Silivri'den geldim. Yani biz bu nöbetleri tutarken on üç Aralık, sekiz Nisan eylemleri, o cezaevinin duvarlarının sallandığı zaman o duruşmalara gelip giden komutanlarımız, özellikle Balyoz'daki komutanlarımız, eşleri, Ergenekon'dan yargılanan komutanlarımız, siyasiler ve milletvekillerimiz, eşleri bizi o çadırlarda, o dağın tepesinde sizlerin destekleriyle orada durduk ve bizi hiç yalnız bırakmadılar. Huzurunuzda o komutanların eşlerine, bizi orada yalnız bırakmayan Türkiye'nin vatansever, vicdanlı insanlarınıza teşekkür ediyorum. Bu fırsatı her zaman bulamıyoruz. Ve Meriç Velidedeoğlu ablamız her hafta, her hafta o ben yaşlıyım dememiştir hiçbir zaman, hiçbir zaman. Ben gencim dememiştir ve gençtir ve oradadır. Cumartesi eylemlerinde orada, Gezi direnişlerinde orada, Ergenekon'dan, Balyoz'dan katledilen ve Gezi direnişte katlettikleri o insanların kanında boğulacak adamlar bugün en tepelere çıkmışlardır. En tepeye çıkan adamın ineceği yerdir orası. İneceği yerdir. Oraya hiç yakışmadılar. Orası Mustafa Kemal Atatürk'ün kahramanca Türkiye'yi Kurtuluş Savaşı yaparak bize emanet ettiği yerin en üst tepesi, en büyük rakımdır. O rakımdan onu indireceğiz arkadaşlar. İndireceğiz. Türkiye'ye, Türk milletine, Ulusal Kurtuluş Savaşı'na, Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okuna yakışmıyor o adam orada. Onu indireceğiz, indireceğiz. Hep beraber o vatanseverlerle birleşeceğiz, onları indireceğiz. Ve şunu söyleyeyim, bitireyim. Dört dakika süre verdi arkadaşlar. Dört dakika doluyor galiba. Bizim orada tuttuğumuz nöbetler, şunu bilerek tuttuk arkadaşlar. Hiç orada Kışın üşüdüğümüzü anlamadık, yazın yandığımızı anlamadık. Bizi orada ne aç bıraktı bu millet, ne açık bıraktı, ne parasız bıraktı, ne kömürsüz, ne odunsuz bıraktı. Bu millete olan borcumuzu ödedik. Vatanımıza, milletimize, ordumuza ve cumhuriyetimize, Atatürk devrim ve ilkelerine sadakat ve bağlılığın örneğini yaratmaya çalıştık. O borçlarımızı ödemeye çalıştık. O borçları bundan sonra da ödemeye devam edeceğiz. bin yüz otuz gün tuttuğumuz nöbet, içerideki komutanlarımıza, dışarıdaki sizlere ve eşlerine, çocuklarına helal olsun. Çünkü bugün gördüğüm gene on beş on altı tanesi burada komutanlarımızın. Boşuna nöbet tutmamışız. O komutanlar bizim tuttuğumuz nöbetlerin önemini ve anlamını iyi anlamışlar. Kendinize, kendilerine, huzurlarınıza teşekkür ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İyi akşamlar, iyi eylemler.
Hıdır abi, biz de sizlere çok teşekkür ederiz. Gerçekten bu tuttuğunuz nöbetle tarihe geçtiniz ve tarihte farklılık yarattınız. Değerli arkadaşlar, bugün hava sıcak. Ee, serin içeceklerimiz hemen benim solumda, alabilirsiniz. Çok önemli bir başka konuğu huzurunuza davet etmek istiyorum. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Sayın Meriç Velidedeoğlu. Buyurun efendim. Efendim tekrar hoş geldiniz. Buyurun.
Bağdat Caddesi Formu'nun ve Küçükyalı Adnan Kahveci Formu'nun ortaklaşa yaptığı bu eylemi e, son derece yürekten kutlayarak ve aranızda olmaktan duyduğum sevinci de sizlere söyleme fırsatı verdikleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Sevgili Kadıköylüler, evet, çok güzel toplandık. Epey buradayız. Ama söylemek istediğim şu.